Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Metal Sanayicileri Sendikası Genel Kurulu'nda açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye etrafındaki ateş çemberlerine rağmen üretim kabiliyetleri, güçlü altyapısı, küresel entegrasyonuyla adından daha fazla söz ettiriyor. Ekmeğimize, alın terimize, dişimizden tırnağımızdan ayırarak bir tarafa koyduğumuz birikimimize musallat olan enflasyon yavaş yavaş dizginlenmeye başlandı. Yıllık enflasyon geriledi. Yeterli olmadığının farkındayız. Biraz daha sabredip neticesini göreceğiz dedi. Erdoğan'ın konuşmasından öne çıkanlar ise şu şekilde. Sadece üretim, istihdam ve ihracat boyutuyla değil, MES üyelerimiz burs programı ile de nitelikli insan kaynağımızın yetişmesine katkı sağlıyor. Türkiye, etrafındaki ateş çemberine rağmen üretim kabiliyetleri, güçlü altyapısı, küresel entegrasyonuyla adından daha da fazla söz ettiriyor. Küresel ekonomiyi son 5 yıl içerisinde bulunduğu sancılı ve fırtınalı süreci sizler zaten biliyorsunuz. Koronavirüs salgını ve jeopolitik gerilimler tedarik zincirlerinde kırılmalara yol açtı. Merkez Bankası brüt rezervi 156 milyar dolara rekor seviyeye ulaştı. Eylül itibariyle yıllık ihracatımız 260 milyar doların üzerine çıktı. 22 yılda ettiğimiz başarılı mücadelemize basamak yaparak çok daha iyi yerlere geleceğimizden hiçbir şüphe duymuyoruz ifadelerini kullandı.